Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Aa, internetler, elektrik gelmiş arkadaşlar. Burada elektrik yoktu. Elektrikler gelmiş şansımıza. İyi ki video çekecektim arkadaşlar. Tam vaktinde çekmeye başlamış. Kafasız. Arkadaşlar burada çok pis ama çok pis. Yağmur yağıyor, şuna gördünüz mü arkadaşlar? Yani bu kadar yağmur yağmaz. Ve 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 arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Yani yağmur yağ. Salı günü sizce Salıyı bekleyin. Salı akşam. Tofaş geçiyor lan. Tofaş geçiyor arkadaşlar. Oo, gördün mü? Aa, bu da onu takip ediyor. Yeah. Oh my God. Oh my God. Neyse.